Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Güney. Bugünkü videomda sizlere bu şekilde almış olduğum ceylan gözü sardunyamın, bu bodur ceylan gözü sardunyası arkadaşlar. Bundan şu anda bende yoktu ve rengi de hoşuma gitti, edinmek istedim. İlk önce onu bu şekilde saksısından boşaltıyorum. Bir önceki ceylan gözü sardunyalarım gayet güzel gelişiyor. Çiçekleri geçti. Şimdi tekrar çiçeklenmeye durdular. Yani bakımları oldukça güzel. Bakın arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ceylan gözü sardunyamızda bu şekilde hormon bezi var. Ve bu bezi almamız gerekiyor. Aksi takdirde bitkileriniz çok kısa bir sürede ölecek. Ama aşırı derecede de kökleri hırpalamıyoruz. Sadece şu alttaki uzun kalmış kökleri kesiyorum ki yeni aldığım yerde adapte olsun yeni yerine. Şunu da azıcık bu şekilde toprağına eşeliyorum. Ölmüş olan yapraklarını temizliyoruz bu şekilde. Ben genelde aslında çiçeklerini çıkarmayı tercih ediyorum yeni ektiğim bitkilerde. Daha hızlı gelişiyor, daha çok büyüyor. Ama çiçeklerinin geçmesini beklerseniz de bir sıkıntı olmuyor. Diğer ceylan gözü sardunyalarımın çiçekleri geçti. Geçer geçmez de hemen yerinden temizledim. Bu şekilde kırıyorum sadece arkadaşlar. Bugün hava biraz yağmurlu. Bu şekilde arkadaşlar kesmiyorum, sadece kırıyorum. Bakın şu ek yerinden kırıyorum. Bakın buradan. Zaten çeker çekmez de elinizde kalıyor. Tüm geçmiş çiçeklerini bu şekilde temizledim. Bunların ikisini aynı saksıya ekmek istiyorum. Bu şekilde. Onları biraz geniş saksıya alacağım ben. Ben genelde sardunya türlerinin hepsini bu şekilde büyütüyorum. Çünkü sardunyalar çok hızlı büyüyor. Diğer bitkiler gibi değil. Bu şekilde bakın, bunda da hormon bezi var. Onu da temizliyorum. Köklerinden arındırıyorum ki mikrop yapmasın ve kökler içinde sıkışıp kalıyor arkadaşlar. Ama bitkilerimiz gayet sağlıklı. Bakın içinde de bu şekilde solucan çıkmış. Çünkü toprağı havadar bir toprak değil. Bazı arkadaşlar solucanların bitkilerde iyi olup kimisi de iyi olmadığını söylüyor. Ben çok sulak topraklarda Bu şekilde solucanların olduğuna inanıyorum. Kendi bitkilerimde de buna şahit oldum. Eğer toprağınız basıksa, hava almıyorsa bu şekilde solucanlar içinde olabiliyor. Ama eğer yerde ektiğiniz bitkilerde solucan olmasında hiçbir sakınca yok. Bu şekilde bütün çiçeklerini temizliyorum. Bakın bu çiçekleri geçmiş. Bitkimiz oldukça sağlıklı. Hormon bezini de çıkardık. Bu yaklaşık 15-20 gün içinde inanın gelişecek. Yeni yeni tomurcuklar verecektir bize. Bu şekilde bütün geçmiş çiçeklerini almamız gerekiyor. Ölü yapraklardan temizlememiz gerekiyor ki bitkimiz köklerine zaman gücünü harcasın. Bunlara güç ve zaman harcamasını istemiyorum. Bu şekilde yağmur olduğu için bu şekilde ıslak bitkimiz. Şunları şuraya alacağım. Bu da farklı bir ceylan gözü, bu büyük olandan. Bu mor olan lila gibi. Bu bitkimizde rengini beğendim, almak istedim. Bende bundan var ama bir tane daha olmasında bir sakınca yok. Bakın bunda da hormon bezi var. Gördüğünüz gibi. Bakın kökler içinde dolanıp duruyor. Sadece alt kısımdan köklerini uzatmış. Genelde bunu da yapmıyor bitki arkadaşlar. Şu kökleri kesmenizde de hiçbir mahsuru yok. Yeni yerine daha kolay, daha çabuk adapte oluyor. Bu şekilde. Ben geneli bahçe toprağıyla karışık normal kokopit falan var içinde. Perlit, vermikülit, yanmış hayvan gübresi. Ben genelde bütün bitkilerimde yanmış hayvan gübresi kullanıyorum. Bazı arkadaşlar bulamıyoruz diyor ya da bana özelden sorular soruyorlar. Arkadaşlar gübrenin ne olduğunun bir önemi yok. Yanmış olması önemli olan ve videolarda, bütün videolarımda hemen hemen söylemeye çalışıyorum. Yanmış olması önemli ve en önemlisi de eğer büyük baş hayvan gübresi kullanacaksanız, bakın yağmur yağdığı için bu şekilde ben daha önceden toprağımı hazırlamıştım. Yanmış olması önemli ve eğer büyükbaş hayvan gübresi kullanacaksanız ondan mesela koyduğunuz ölçü birimine göre küçükbaş hayvanların daha az koymanız gerekiyor gübresinden. Sadece aradaki tek fark bu şekilde arkadaşlar. Yani kullanmış olduğunuz gübre ne kadar küçükbaş hayvanlara olursa miktarını o kadar azaltıyoruz arkadaşlar. Ve yanmış olduğundan emin olun. Yani solucan gübresi mesela zararsız bir gübre diyorlar. Ama inanın bana her şeyin fazlası zararlıdır.
İlaç kullanıyoruz. Onun bile fazlası zarar verebiliyor. Ve gübreleme işlemini ilkbahar ve sonbaharda yapmanızı tavsiye edeceğim. Eğer yeni bitkiler ekiyorsanız da toprağında zaten karıştırıyoruz. Siz de bu şekilde yaparsanız bitki ihtiyacı olan vitamini oradan alacaktır. Ben genelde doğal gübreler kullanmaya çalışıyorum ve faydasını da görüyorum. Toprağım ıslak çünkü yağmur yağıyor arkadaşlar. Videoyu çekebilmek için bile yağmurun dinmesini bekledim çekebileyim diye. Şunların hepsini alıyorum. O yeni tomurcuklar çıkaracaktır. Ama bunlara güç harcamasını istemedim. Çünkü bitkimiz bodur. Bu türün bakın yaprakları bile çok güzel ve minnacık. Diğer sardunyalar gibi değil. Bahçe bitkilerinin genelinde can suyu vermemiz gerekiyor. Toprağım ıslak olmasına rağmen ama köklerini biraz zedelediğimiz için ve kök budaması yaptık. Çiçeklerini kopardık. Bu şekilde sulamasını yaptım. Bu yağmur suyu arkadaşlar. Ben genelde bu şekilde yağmur yağdığı zaman suylarından elimde olduğu kadar biriktirmeye çalışıyorum. Yeni ektiğim bitkilerde kullanıyorum ve faydasını görüyorum. Bugünkü videom bu şekilde oldu arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olur, bildirim zilini açarsanız tüm videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.